Alo Kamil. Şş.
Cengiz. Akşama Şule erken gelsin. Ercü babanın ahbabı gelecek. Özellikle seninkini istedi.
Vay. Eyvallah. Kim bu hatırı sayılı müşteri?
Söylesem tanıyacaksın sanki. Ayarsız Necmi.
Niye ayarsız diyorlar bu herife?
Ya sorguyu bırak. Uzatma, erken gel işte.
Tamam, tamam kapa. Kızım sana Cengiz'in ne dedi? İstanbul'u donunda sallayacaksın demedim mi? Bak daha ilk günden özel müşteri buldum ulan. Ah.
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum lan?
Bugün çalışmayacağım, işim var.
Ne işin var kızım senin? He? Ne altlar karıştırıyorsun lan? Daha dün bir bugün iki sen kimi tanıyorsun lan? Kime iş tutuyorsun?
Cengiz, lütfen. Öyle bir şey yok.
Nasıl bir şey lan? He? Nasıl bir şey yok? Konuşsana kızım.
Ya yeter! Yeter! Bırak beni ya! Aa, manyak!
Manyağım lan! Manyağım lan, daha yeni mi anladın? Ha? Yürü lan. Yürü. Sen ne yapıyorsan onu benim yanımda yapacaksın. Hadi bakalım. Sen benim yanımdan hele bir iki dakika ayrıl. Bak bakayım ben sana ne yapıyorum. Evet Şule Hanım. İstikamet neresi?
Pavyona.
Pavyona değil. Nereye gidiyoruz? Söyle.
Yani kırk yılın başı bir alışverişe çıkayım dedim. İki nefes alayım diye sokağa çıktım. Şule hep çalışsın. Pavyona gidiyoruz işte, tamam. Hazırlanmam lazım zaten akşam için.
Bak senin balataların yandı ama benim de bıçağım kemiğime dayandı vallahi ha. Senin ben giderine ayrı atarına ayrı başlarım.
Kostümlerimi almam lazım.
<laughs> Ne vereyim sana kuşum?
Canım.
Al.
Çok özledim seni. Niye gelmiyorsun kaç zamandır?
Oy, oy güzelim, o bak. Aferin sana.
Almayayım ben.
Ne o kız? Meyveyi mi beğenmedin, beni mi beğenmedin?
Allah. Al bakalım. Yüzün gülsün. Yakışır sana. Ne lan bu surat? Pavyonu kapattım. Bütün gece sirke mi satacaksın? Boğap nereye?
Ben de.
Boş ver canım ya sen onu. Zaten kaç gündür gelmiyorsun.
Geldik de hale bak.
Özledim ben seni.
Ne alt yemeye kalktın lan bu sabah? Adam sap gibi bekliyor kızım.
Nefes almaya çıktım.
Ama ben başlarım senin bu nefes almalarına ha. İçeride hava yok mu lan? Yürü beni deli etme.
<laughs> Hmm. Güzelim peynir verir misin? Öyle değil. Sen yedireceksin. Üzüm de verir misin? Taş gibisin taş. Senin buzun burada çözülmeyecek. Kalk bakayım oradan. Kalk. Müdür. Odaya kimse gelmesin. Biraz işim var.
Emrin olur abi.
Ne odası lan? Ne diyor oğlum bu?
Yavaş.
Ne yavaş lan?
Hadi yürü.
Ne?
Hadi yürü.
Nereye yürü?
Ya gel.
Ne oluyor ya?
Söylediğimi dinle kadın. Gel. Yürü.
Allah Allah ya bıraksana beni.
Yürü be kadın.
Yürümeyeceğim diyorum ya sana.
Yürü.
Ne demek yürü? Sen kimsin be?
Ne yaptın lan sen? Atın lan bu karıyı!
Lan sen kime atıyorsun lan? He?
İmzalayın şunları. Atın nezarete.
Ya verdik ya ifademizi. Salın işte, kaçmayacağız ya.
Hadi konuşma, kalk.
Birader ne zaman çıkarız biz?
Vallahi bu gece buradasınız, orası kesin. Savcı ne zaman çağırırsa.
Hay ya.
Anne. Sen ne yaptın da benim kızım seni sevdi? Sen ne yaptın da senin burada adın yazdı?
Bakın ben yakından tanımıyorum. Kısa süreliğine girmiştim derslere. Vekil öğretmenim ben.
Ah. Hiç tanımıyormuş. Tanımıyormuş. Ben göstereceğim sana hiç tanımamayı.
Dünün simidi. İdare edeceksin artık.
İstemiyorum. Telefon açmak istiyorum ben.
O öyle hemen olmuyor. Bekleyeceksin.
Ne demek bekleyeceksin? Benim hakkım yok mu telefon açmaya?
Bekleyeceksin dedim.
Bekleyeceğim. Alo. Baksana buraya.
Ne var? Ne bağırıyorsun?
Telefon açmak istediğimi söyledim. Daha ne kadar kalacağım burada? Telefon edemeyecek miyim yani?
Bekleyeceksin dedim ya.
Ya ne demek bekleyeceksin? Ben adam mı kestim de bekliyorum neyim? Niye sen bana böyle davranıyorsun ya? Bir telefon açacağım dedim sana. Allah kahretsin ya!
Ya tamam ulan tamam.
Açıyor musun? He?
Yeter. Yeter ki sesini kes.
Allah belanı versin!
Yavaş lan yavaş. Yürü hadi yürü tamam.
Benim çıkmam lazım.
Yürü.
Ne zaman çıkacağım ben? Ha? Bir şey söyle, ne zaman çıkacağım?
Yürü dedim.
Birader takılatmasana.
Oh. Hele şükür ha. Tuh! Bu ne lan? Kayış gibi simidi dayamışsınız. Çay da dünden kalma tabii adam lan siz. Ha?
Doğru konuş. Burası otel değil. Olan bu. İster ye ister yeme.
Olur mu lan öyle şey? Sen mahkumuna adam gibi tayın yedireceksin. Çağır lan amirini. Hadi.
Bana bak. Haddini bil, otur aşağı.
Oturmuyorum lan. Ne yapacaksın abicim? Ha? Ne yapacaksın?
Ee, ama tadı bundan. Kes sesini.
Sen kimsin lan? Uyutma lan beni. Ne oğlum? Lan sen kime küfür ediyorsun lan? Ha sen kime küfür ediyorsun oğlum? Öldürürüm lan sizi. Bırak! Bırak yakarım lan! Mahvederim lan hepinizi! Bırak! Bırak gebertirim şu...
Hoş geldiniz.
Gönderebilirsiniz.
Tamam. Hadi yine iyisin. Savcı bey salıverilmeni istedi. Şikayeti geri almışlar. Yalnız seninki yırtamadı. Bir süre daha burada kalacak.
Cengiz mi?
Sabah olay çıkarmış. Bir dosya kapanmadan diğeri açıldı.
Buyurun eşyalarınız.
Neden gitmiş olabilir ki?
Bilmiyorum. Dün annesi aradı. Turna açmış telefonu.
Niye gelmiyor be? Bu nereye? Alta götürüyor.
Ali'nin odası nerede? Gazeteci.
Ali Arhan mı?
Yani o.
Şurada ileride odasında.
Ali Arhan. Odası burası işte. Ali Arhan'ın odası burası değil mi?
Evet.
Nerede kendisi?
Neden sordunuz?
E sana ne lazım bana?
Çıktı, burada değil.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ne zaman gelecek? Bari onu bil.
İşi bitince gelecek hanımefendi.
Tamam, telefonu var mı ver.
Akşam uğrayın, belki gelmiş olur.
Uğrayacağım akşama.
Allah Allah ya. Unuttunuz lan beni. Ne zaman salacağınız?
Daha çok beklersin. Kavgayı çıkarmadan önce düşünecektin onu.
Ya tamam amirim tamam ya, yedik bir halt. Sen de bakayım bana. Savcı ne zaman gelecek?
Geldi de gitti bile. Senin kavgayı da suç ekledi.
Nasıl ya?
Pavyonda çıkan kavgayla ilgili şikayet geri alınmıştı. Sen dellenmeseydin şimdiye çıkmıştın.
Allah Allah ya. Şşş. Benim hatun ne oldu?
Oo, o çoktan çıktı bile. Gündüzden bıraktık.
Mehmet çıkıyor musun kardeşim?
Kızım yaşıyor.
Şule Hanım.
O kızımı kaçırmış.
Kimden bahsediyorsunuz?
Meleğin öğretmeninden. Zeynep. Kızım onun yanında.
Melek ölmedi mi? Nereden çıkarttınız bunu?
Ölmemiş diyorum, yaşıyor. Kızım onun yanında. Niye aval aval bakıyorsun bana ya? Sen gazeteci değil misin? O kartı verirken iyi ama değil mi? Hadi bulalım kızımı işte.
Bir, bir saniye sakin olun. Lütfen oturun bir.
Oturmayacağım.
Bir sakin olun.
Oturmam.
Ali abi bölüyorum ama İrfan abi hemen gelsin dedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Acilmiş, baskıyla ilgili.
Tamam. Lütfen oturun, bir sakin olun. Ben yardımcı olacağım size. Hemen geliyorum.
Yıldız Otel Zeynep Hanım.
Mehmet.
Efendim abi.
Nerede kadın ya?
Bilmem, çay getirmeye gittim, yok mu?
E yok işte gitmiş manyak. Nereden bileyim?
Sen içer misin?
Yok içmem sağ ol.
Allah kahretsin.
Allah Allah. Alo?
Alo, Gönül Hanım merhaba. Ali ben.
Evet.
Demin Şule Hanım buradaydı. Zeynep Hanım kaldığı oteli öğrenmiş olabilir. Ben aradım ama telefonu kapalıydı. Siz daha yakınsınız. Ben şimdi gazeteden çıkıyorum.
Tamam. Ah.
Bu mektup benim hazinem.
Sen de bana yazar mısın? Benim de hazinem olsun.
Tabii yazarım.
Ama bilmediğim kelimeleri kullanma. Tamam mı?
Tamam, kullanmam. Hmm.